2 günlük Katar Umman seyri, yaklaşık bir haftalık Umman demirde bekleme. Bugün tüm bu süreci bitirdik. 9 gün ve 10. gün artık limana yanaşacağız. Bugün 9. gün. Görünen o ki bugün bu demirdeki son günümüz. O yüzden bugün ne yapıyoruz? Hazırlıkları arttırıyoruz. Liman hazırlıklarını. Etrafı topla, düzenle. Bunları bugün bitiririz. Çünkü bugün gece yarısından sonra muhtemelen bizim gireceğimiz limandaki geminin işi gece yarısından sonra bitecek. O bittikten sonra o kalkacak. Hemen ardından biz gireceğiz. Yani o yüzden artık son hazırlıkları yapıp limana girmeye hazır hale gelelim. Balıkçı tekneleri dolanıyor yine. Biz yakalayamıyoruz. Adamlar cayır cayır balıkları yakalıyorlar. Belki bugün burada olmadı ama illaki bir daha buraya geleceğiz zaten. Bir dahaki demirde <laughs> kesin ya, kesin. Malzemeyi bulamıyorum ya. İstek yapacağım ama. Accommodation Ladder. Bu bizim gangway dediğimiz. Hatırlıyor musunuz? Şu lumbar ağzında gemiden iniş çıkışları sağlayan merdiven. Hatta pilot merdiveni. Onun sihirlerinden istek yapacağım ama malzemeyi bulamadım bir türlü. Kitap çok düzgün bir kitap değil. Yani çok detaylı göstermiyor. Neyse, bulacağız bakalım. Bu yaptığım işlemi sık sık yaparım. Şimdi hazırlandım da. Bu yaptığım işlemi sık sık yaparım. Örnek veriyorum. Bir ekipmanda ufak bir arıza tespiti yaptım. Arıza olmasa bile yakın zamanda arızalanacağını tespit ettiysem eğer mesela onunla alakalı malzeme kontrolünü yaparım. Eğer malzemem varsa sıkıntı yok. Tamam, o arızalandığı zaman veya arızalanmadan önce hemen değişimini yaparım, bakımını yaparım. Arızalanmışsa eğer, yani bir yerinden bir kaçak göçek bir şeyler varsa eğer hemen değişimini yaparım. Eğer arızalanmamışsa, elimde malzeme yoksa bu sefer önce malzeme isteğini yaparım. Sonra elimdekilere bakarım. Ne yapabilirim, ne edebilirim falan.
Yapabiliyorsam malzeme gelmeden elimdekilerle hallederim. Eğer olmuyorsa ve çok da kritik bir durumda değilse o problem, o zaman malzeme gelene kadar beklerim. Çünkü onu açtığın zaman herhangi bir mekanik bir malzemeyi, makineyi, malzemeyi, ekipmanı açtığın zaman malzemen de yoksa elinde geri toplarken problem yaşarsın. Toplayamayabilirsin yani elinde kalır bazı şeyler. Eli yeterli malzemen yoksa. O yüzden malzemeyi beklerim. Şimdi incelemesini yapmıştım ama zaten bakalım beraber neyi nasıl inceliyorum. Accommodation nedir? Accommodation nedir? Yaşam mahalli merdiveni. Evet. Eleman da bu. Aslında şu an bu elemanın çok bir sıkıntısı yok. Ama şöyle kısaca şu elemanı şöyle tanıtayım. Bu zaten görüyorsun yaşam mahalli merdiveni, böyle komple bir merdiven. Bu arada bu merdiven 29 kaç aynen 29 kişiye dayanıklıymış. Yani her basamakta iki basamakta bir kişi mi koyup deniliyor. 2900 küsür kiloya kadar test edilmiş ve dayanıklıymış. Her neyse, konumuz şimdi bunun dayanıklılığı değil. Konumuz şimdi şu. Bunun aslında çok bir problemi yok. Kullanıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Zaten limanlarda da görüyorsunuz. Her ikisini de rahatlıkla kullanabiliyoruz. Hiç problem yok. Ama bunun bakım zamanları geliyor artık. Yavaş yavaş. Bunun şuralarında sihirler var. Yağ kaçırmasın diye sihirler var. Burası oil yağ box'ı. Daha doğrusu gearbox deniyor buna. Dişli kutusu burası.
Bunun içinde de yağ var. Full yağ var ve bak şurada hafif bir yağ nemlenmiş, gördün mü? Yağ nemlenmesi var. Artık bu seal'in vakti gelmiş. O seal'in değişme vakti gelmiş artık. Bu yüzden de bunun bakımını yapacağız. Bunun gibi 3 tane daha var. Bununla beraber 4 tane ladder var. Ama bu ikisi elektrikli. Yani elektrik motoru var ve elektrik motoru ve gearbox'a bağlı bunları kullanabiliyoruz. Bu şekilde kullanılıyor. Bu yüzden bunun bazen bakımını yapılması gerekiyor. Bunun aynı zamanda tel bakımlarının falan da yapılması gerekiyor. Biz de bu bakımlara gireceğimiz için hemen yedek malzemelerimi kontrol ettim. Baktım seal'lerim yok. Bunun seal'leri de özel seal'ler. Özel seal'lerin siparişini verdim. Bunun bak bu da mesela dişlinin şaftın geldi çıktığı yer burası. Burada da seal var. Şurada da seal var. Şu da elektrik motoru. Çizimde hepsi çizimde gösteriyor bunları. Çizimden ilk başta çiziminden baktım. Ya ilk başta buradan geldim baktım zaten. Ondan sonra çiziminden baktım. Her şeyi gördüm. Çiziminde birazdan çiziminde de göstereceğim. Şimdi burayı aklınızda tutun. Şurayı. Şurayı aklınızda tut. Bak şimdi. Burası elektrik motoru, burası gearbox, şunlar da makaraları. Bunun isteklerini yaptım. Hem seal isteğini yaptım. Seal isteğini yapmışken aynı zamanda rulmanlarını da istedim. Rulmanları da değiştiririz. Bugün gece yarısından sonra sanırsam yanaşacağız ama kesin bir talimat yok. İhtimal gece yarısından sonra demişler. Bizim yanaşacağımız limandaki geminin işi biterse yanaşacağız. Yani artık buradaki demir macerasının sonuna geldik diyebilirim. Şimdi ne ha bir de çizim üzerinden gösterecektim. Beraber gidelim.
Çok gezdirdim yere kadar. Çünkü aslında genel olarak ben hep böyleyim. Makinede bir yerden bir yere giderken etrafı mutlaka kolaçan ederim. Hani bir gözden kaçan bir şey olmasın. Aksi bir durum var mı? İşte oluşmaya başlayan bir problem var mı? Gözlem, sürekli gözlem, sürekli gözlem. Neyse şimdi çizime gelelim. Bak. Çizim aslında çok iyi bir çizim değil ama yine de anlatabiliyor bazı şeyleri. Şimdi şurada çizimin şurasında şu elektrik motoru. Elektrik motor. Şurası o elektrik motor box'ı dediğim yer burası. Burası da gearbox. Aynı çizimi burada işte üstten vermiş. Burada yan şey, burada üstten vermiş. Burada önden vermiş. Burada yan, burada vermemiş. İşte o gearbox burası. Bu da yandaki o makaralar. Şu da elektrik motor. Burada da elektrik motor burada. Böyle üstten baktığın zaman şurası elektrik motor. Şu da detaylı malzeme listesi bu tarafın. Buradaki malzeme listeleri, buradaki sarıyla boyadığım malzemeleri istedim. Bunlar benim için yeterli olacak malzemeler. Yani bu yapacağım bakımda yeterli olacak tüm malzemeleri istedim. Buranın da boyası neredeyse bitmek üzere bak. Buralar komple boyandı. Şurayı da Victor komple boyadı. Sadece şu arka taraflar kaldı. Arka taraflar zor çünkü buradaki malzemeleri falan aşağı indiriyor bak. Aşağı indiriyor. Burası zor. Ama boyuyor. Burayı boyayacak. Sonra burayı yavaş yavaş boyayacak. Şuranın belki sadece üst taraflarını boyar. Aşağı taraflarını daha sonra boş, çok daha bir boş zamanda boyanır muhtemelen. Boyayı da ya boya hem temizlik katıyor hem de en önemlisi aslında aydınlatmayı iyileştiriyor. O daha çok hoşuma gidiyor.
Benim favori işim. Yakıt pompasını da tamamen dağıttım. Gece dağıtmıştım aslında yakıt pompasını. Baksana. Görüyor musun? Zamanı gelmiş artık. Buradaki sihirler artık ölmüş. Zaten dümdüz olmuş artık. İşlevi yok. Şu üzerindeki kiri görüyor musun? Yayın durumu fena değil. Yani ama şöyle bir haber var. Buradan gidişte giderken Fujairah'tan geçerken şey alacağım. Malzemelerimiz gelecekmiş. Ana makine, özellikle ana makine malzemeleri gelecekmiş. O yüzden şimdi bunu toplarken bekleyeceğim. Hemen toplamayacağım. Çünkü elimde sıfır malzeme yok başka. Şu çok önemli. Bak şu çok önemli. Başka sıfır malzeme yok. O yüzden bekleyeceğim. Fujairah'ta malzemeler gelsin. Bunu öyle toplarım. Egzoz valfi hazır. Gündüz kahvaltıdan sonra da bunu topladım, bitirdim. İlya ile beraber. Onu da malzeme, barrel plunger geldiği zaman, malzemeler geldiği zaman Fujairah'ta giderken yolda toplarım büyük ihtimalle. O da hazır olur. Egzoz valfi hazır zaten bir tane. İlk fırsatta da bir egzoz valfiyle bir pompa daha değiştiririz. Sonra geriye sadece değiştireceğim bir pompa, egzoz valfi, 4 tane de pompa kalır. Baya baya toparlamış oluruz makineyi. Bir de camshaft işimiz var yapılması gereken de. Servis gelecekti burada limanda normalde. Biraz demir geciktiği için servis gelmeyecekmiş. Gecikmiş. Gecikeceğiz. Gecikti yani demir. O yüzden belki dönüş Umman'a servis gelir herhalde. Saat 6'ya geliyor artık. Bir yemeğe gideyim, Viktor'a söyleyeyim de. Bir yemeğe gidelim artık.
Bugünü de burada bitirdik ya. Gece büyük ihtimalle manevra olacak. Bilmiyorum, inşallah gece saçma sapan bir saatte olmaz da biraz sarkar, sabah olur daha iyi. Daha iyi benim için. Bak buranın da boyasını, bakımını yapıyorlardı. Hatırlıyor musun? Bak bakımını yapıyorlardı. Hatta şurada hala sülyan boya izi şeyleri var. Boyalar var. Şuralarda komple boyanmış. Oralarda boyanacak. Sonra bitecek. Buranın bakımı da bitecek. Genel olarak geminin elini yüzünü bayağı düzelttik ya. Düzeltiyoruz, çabalıyoruz. Çalışıyoruz. Düzelecek. Daha da düzelecek. Bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Selametle.